Herkese merhaba, umarım çok sağlıklısınızdır. D vitamini eksikliğinin özellikle ilişkili olduğu birkaç tane nörolojik hastalık var. Bir tanesi alzheimer, biri Parkinson hastalığı, biri MS yani multiple skleroz, diğeri de depresyon ve anksiyete semptomlarıyla. Nasıl oluyor peki bu ilişki? D vitaminin beynimizde özellikle gidip bağlandığı ve oradaki bazı fonksiyonlara yardımcı olduğu bazı hücre sistemleri var. Bunlardan bir tanesi prefrontal korteks, diğeri hipokampüs, bir diğeri de substantia nigra. Buradaki hücresel değişiklikler bu dediğim hastalıkların başlamasını hızlandırabiliyor. Tabii ki de tek başına değil. Peki D vitamini eksikliğini nasıl tamamlıyoruz? Güneş ışığı burada önemli. O yüzden güneşsiz kalan ülkelerin bu anlamda özellikle İskandinav ülkelerin eksiklikten kaynaklı bu tarz nörolojik hastalıkları daha çok yaşadıklarını biliyoruz. Mesela MS İskandinav ülkelerinde daha çok görülüyor. Bunun dışında nasıl alabiliriz? Yumurtanın sarısında biliyorsunuz D vitamini var, yağlı balıklarda var, D vitamini ile zenginleştirilmiş süt ve süt ürünlerinde var. Eğer eksiklik varsa, ciddi bir eksiklik, bunu da hekiminizin söylediği şekilde takviyenizi alarak tamamlamanız lazım. Ama şunun altını çizelim. D vitaminin fazlası atılmıyor, nörotoksik olabilir. Bu nedenle takviyeleri de düzgün kullanmamız lazım. O yüzden doktorlarımızı dinliyoruz bu anlamda. Bir başka önemli şey, sağlıklı kişiler senede bir baktırabilirler. Kronik hastalığı olan yaşlıların 6 ayda bir kontrol ettirmesinde fayda var. Umarım sizlere faydalı bir bilgi vermişimdir. Yorumlarda buluşalım.